Hamilelik sonrası depresyon için ne yapmalı? Hamilelik sonrası depresyon, annenin değişen hormonları ve hayat biçiminden dolayı oluşan depresyon dönemidir. Hamilelik sonrası depresyonla baş etmek için birincil olarak unutmamanız gereken şey daha yeni anne olduğunuz. Vücudunuz, hayat şekliniz değişti ve bu yüzden kendinize fazla yüklenmemeye çalışın. Bu süreç normal ve geçici. Bunu sakın unutmayın. Eğer mümkünse yeni anne olanlarla veya daha önce anne olmuş, bu süreci atlatmış olan kişilerle konuşabilirsiniz. Eşinizle kaliteli vakit geçirmeye çalışın. Kendinize olabildiğince zaman ayırmaya çalışın. Biliyorum, yeni anne olanlar çocuklarından uzak kaldıkları zaman bazen suçluluk hissedebiliyorlar. Ama unutmayın ki bebeğinizin mutlu bir anneye ihtiyacı var. O yüzden olabildiğince kendinize zaman ayırın. Gerekirse insanlara hayır demeyi öğrenin. Eşinizle sorumlulukları paylaşın. Onunla olabildiğince kaliteli zaman geçirmeye çalışın. Duygularınızı paylaşın, problemlerinizi çözmek için çevrenizden destek isteyin. Ve gerekirse mutlaka psikolojik destek alın.